Geçen hafta beklentilerimize karşılık alamadık. Hem oyun olarak hem sonuç olarak beklediğimiz tablo ortaya çıkmadı. Üzgünüz. Ama bu takımın yapabilirliği var ve yapamıyorsa sorun var demektir. Sorun bizden de kaynaklanıyor olabilir. Futbolculardan da kaynaklanıyor olabilir. Bu sorunları bu hafta içerisinde hem antrenmanda hem mental çalışmalarla çözmeye çalışacağız. Önümüzdeki haftadan itibaren ben Sakaryaspor'un çok daha iyi sonuç ve çok daha iyi futbol oynayacağını düşünüyorum. İnşallah bu hafta hem oyun olarak hem de sonuç olarak lehimize çevireceğiz. Bundan sonra da kazanmalarımızı devam ettirip gitmemiz gerekiyor. Çünkü bu takıma bu yakışır.
Hocam bir sakatımız vardı. Durumu nedir şu an?
Şu an o da başladı ama tabii yani başladı demek yeni başladığı için ondan faydalanacağımızı düşünmüyoruz ama yine de başlaması bizim için sevindirici.
Tamam, teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim.